Üyeliğine İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı Can Beytar. Divan üyeliğine İl Gençlik Kolları Yönetim
Büyük ve güçlü Türkiye için bir yolculuğa çıktık. Bu yolculuk
Bizler millete hizmet etmenin tadına varmış bir topluluğuz. Her bir hücremiz ile devlete hizmet etmek için gece gündüz demeden, yorulma bilmeden gayret gösteriyor ve gayret göstermeye devam edeceğiz inşallah. Sizlerin karşısında olmak bizi yüreklerimize kadar heyecanlandırıyor. Gözlerinizin içerisindeki parıltı, yüzlerinizdeki mücadele azmi, gerçekten heyecanınız bize güç veriyor, değer veriyor. İşte bizim gençliğimiz böyle bir gençlik. Polise taş atan gençlik değil, kutsalımıza saldıran gençlik değil, değerlerimizi karalayan gençlik değil, tam tersi kaldırıp göklere çıkaran gençliktir.
Toplumun her kesimini kucaklayan yeni kadrolarımızla hem yirmi yıllık geçmişimize sahip çıkacak hem de geleceğe yönelik hedeflerimizi bu teşkilat yapılarımızla yarınlara taşıyacağız inşallah. Ülke olarak bir istiklal ve istikbal mücadelesi verdiğimiz, güvenlikten ekonomiye kadar hemen her alanda ciddi sınamalarla karşı karşıya olduğumuz bir dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan Milli Uzay Programı'nı çok önemsiyoruz. Bu programın siz gençleri de çok heyecanlandırdığını yakından biliyorum. Türkiye artık yeni bir yüzyıla merhaba diyor. İnanıyoruz ki bu merhabanın ilk öncüleri de siz gençler olacaksınız ve yeni Türkiye'nin kurucuları ve mimarları sizler olacaksınız.
Tazeleniyor ve yenileniyoruz. Kongreler bizim düğünümüz. Bugün burada coşkumuz, heyecanımız, bayramımız var. İlk kongrelerimizi bu ay tamamlayıp büyük kongreyle kutlu yürüyüşümüze Cumhurbaşkanımızın ve hedeflerinin peşinde olmaya devam edeceğiz. Rabbime şükürler olsun ki gençliğimizin en güzel yılları tekrarı bulunmayacak bir dönemde Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın lideri olduğu AK Parti'de geçiyor.
Hepimiz işte bugünlerde Ter akıtacağız, emek ortaya koyacağız, kitap okuyacağız, araştıracağız, tefekkür edeceğiz ve bir iyi gözlemci olacağız ve kendimizi yarınlara hazırlayacağız ve yarınları da hak edeceğiz. Çünkü her birimiz bayrağı devretmeye hazır bekliyoruz. Yeni kardeşlerimiz halkaya dahil olacak. O bir bizim bıraktığımız yerden bayrağı devralacaklar ve çok daha yukarılara taşıyacaklar. Biz medyada atılan manşetlerle buralara gelmiş insanlar değiliz. Biz gazetelerin manşetlerine sığınarak, oradan güç alarak da bundan sonra hedefe ilerlemeyeceğiz. Biz çok zor günlerden geliyoruz. Yine zor süreçlerden geçiyoruz ve yine zor süreçlerden muhtemelen geçmeye devam edeceğiz. Bakınız, bize P K K'yı bela ettiler başımıza. D H K P C'yi bela ettiler. D A Ş'ı bela ettiler. FETÖ'yü bela ettiler. Ettiler de ettiler. Öncesi de var, Asala var, o var, bu var. Sonrası da muhtemelen olacak. Y P G'si var, P Y D'si var, var da var ve yine olacak. Olacak da onlar onu yaparken biz ne yapıyoruz? Burası çok önemli bir mesele. Çok önemli olan nokta burası. Biz de yıllarca oturmuşuz, adeta onlara bir yerleri teslim etmiş bir haldeydik. Ta ki Recep Tayyip Erdoğan gelinceye kadar. Bizim hemen yanı başımızda, hemen Arifiye'de, daha sonra Karasu'da devam edecek. Arifiye'de tank üreteceğiz inşallah. İşte Arifiye'de de hem Türkiye'nin ihtiyacını karşılayacak hem de dünyanın gıptayla bakacağı, dünyaya da bizim satacağımız yerli ve milli tankımız çok kısa sürede banttan inşallah inecek. Evet.
Ülkemizin dört bir yanındaki bu on bir büyük şehrimizden canlı bağlantıyla bizlerle birlikte olan tüm gençlerimizi, görev yapmış tüm arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum.